Belgesel Batı Anadolu'da Birgi ve Mora'daki Dimitsana'da geçiyor. Bu iki kasabanın tarihi ötekiyle oldukça ilişkili. Çünkü geçmişte Türkler Dimitsana'ya, Yunanlar da Birgi'ye bir dönem hükmetmiş. Ve işte belgesel bu iki kasaba halklarının tarih ve öteki ülke konusunda görüş ve duygularını ele alıyor. Karşılıklı olumsuz düşüncelerin nasıl çıktığına ve nereden beslendiğine iniyor. Milletler niçin çatışır sorusuna cevap arıyor öteki kasaba.
Evet, bizim filmimizin adı Öteki Kasaba. Türkiye'de ve Yunanistan'da birer kasabaya gittik ve orada insanların kendi kimlikleri ve öteki taraf için ne düşündüklerini sorduk, tarihlerini sorduk ve onlar bize konuştu, bize anlattı. Ve gördük ki küçük çocuklardan yaşlı insanlara kadar hala ön yargılar var. Hatta eğitim sisteminde bunu beslediğini gördük ve böyle bir film hazırladık.
İki kasabayı bir yıl boyunca aralıklarla ziyaret eden belgeselciler, müzelerde sergilenen tarihten milli bayramlardaki kutlamalara kadar pek çok etkinliğe de tanıklık etmiş.
İşgal etmişler. Şimdi dost diye çıkıyorlar.